Arkadaşlar, ne olur bana yardım edin, bakın. Şu kaktüsler yüzünden televizyon kendimi hapis ettim içine. Yani hapis ettim çünkü kaktüslerden korunmak için. Arkadaşlar. Bir de her like ve her like bir kaktüs doğuracak. Her abone bir kaktüs öldürecek. Anda bir like geldi. Hayır. Şimdi işim bitti. Anda abone geldi. Yuppi. O zaman abone olduysan yapıyorum. 3. O zaman like attıysan yapıyorum. Ha. Abone olduysan yap, bu kaktüslerin hepsini öldüreceğim. Ah, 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 ah. Teşekkür ederim. Ah, Allah rızası olsun valla. Yuppi. Eyvallah kanka. Ana. Kanka, yalnız senden bir şey daha isteyeceğim. Her yorum attığınızda da tepede bomba yağacak. Anda bir kişi yorum yazdı. Bomba düştü. Ah, bir şey olmadı ki. Bu arada her paylaştığınızda da bir mayın buraya gelecek. Aa, bir şey yapamazsınız ki. Ah. Arkadaşlar, kusura bakmayın, ben şeyim. Aa, bir tane daha paylaşım geldi. Ha ha ha, hiç kimse bana şey yapamaz ki. Bu mayını dümdüz basacağımı mı zannetti? Dostum, paylaştığın için üzgünüm ama Anam. Dostum valla paylaştığın için üzgünüm. Üzgünüm bak. Keşke paylaşmasaydın. Çünkü burada her like attığınızda doğacak. Abi bir kişi like attı. Tuzağıma düştük. Düştünüz. Ya bazı kişiler yani şanslı kişiler tuzağıma düştü. Çünkü yani şanssız olanlar. Çünkü her an burada kaktüs doğabilir. Bana işlemez ki. Gördünüz mü? Neyse. Buraya girdim. Hiçbir şey artık bana yapamazsınız. Ya bu ne ya? Aa, bunu söylemeyi unuttum. Her beni desteklediğiniz hep eğer kalp bırakırsam bana buradan yapışkan bomba gelecek. Ve bunu yapmak istemiyorum. Ama yapamayarak da duyuramıyorum. Arkadaşlar vallahi her taraf kan içinde oldu ben. Çok acı oldum. Hop. Ve en iyisi abone olmayı unutma. Çünkü abone olursan bir de üstüne yorum atarsan kardeşim çok mutlu olur, havaya uçar ve kalp atarım. Ve eğer süper teşekkür eğer süper teşekkür altta varsa eğer süper teşekkür çıkarsa istersen satın alabilirsin. Yoksa hepinizin yorumlarına kalp atarım. Ama en az 60 kişiye max yapabilirim. Çünkü hepsini atarsam çok uzun sürer. Ve Ve evet, çok 10 gün mü 9 gün mü o kadar gün önce kanalımı açtım ve kanalım yine ne olursunuz bakın 17 abonem var. Arkadaşlar ne olursunuz bana yardım edin bakın. Benim bir arkadaşım var. Onun da YouTube kanalı var. İsmini söylemeyeceğim. Bir şey olmasın diye. Güvenlik için. Onun 20 veya onun 23 abonesi var. Benim ise 17 ama videolarım daha kaliteli. Videolarım bence güzel. Ondan dolayı bana abone olmayı unutma. Yoksa Melon videoları gelir ve Minecraft ve benim için çok büyük bir destek. Minecraft, Roblox, Melon, Brawl Stars videoları gelmesi için çok büyük bir destek vermiş olursunuz. Ve bir şey diyeceğim. Ben Brawl Stars videosu ben bayağıdır atmadığım için arkadaşlar ondan çok da atmayabilirim. Kusura bakmayın, en az 2-3 kere atarım yani. Abone olursanız. Hatta hepsini 3 kere atarım. Hadi görüşürüz. Bay bay. İyi akşamlar. Saat şu kadar. Hadi görüşürüz.